Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. <laughs> Dur. Dur, senin videoda değiliz, dur.
Pardon ya, ben bir iki üç dört diye sayınca. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, sonunda Crew ikiyi deneme şansımız oldu. Buradan Hilmi abiye teşekkür ederim. Hesabı bana verip <laughs> denememe te- e, neden olduğu için.
He he tamam, teşekkür ederim. Hadi eyvallah. Denememe teşekkür ettiğim için teşekkür etmişlerden.
<laughs>
<laughs>
Sezer abiyle beraber Crew ikideyiz. Ee, bu oyun biliyorsunuz ki Forza'dan çok daha farklı. Yani biraz daha arcade'imsi ve araçları çok hani benim sürüş tarzıma, uy- tarzıma uygun değil. Ama şöyle bir detay var. Haritayı bir açıp <laughs> göstereceğim Sezer abi.
Harita. <laughs>
Haritayı açayım da niye life point diyor bu?
Oyunu oyun yapan haritadır.
Heh.
<laughs>
Abi biz buradayız. Ve <laughs> yani maşallah biz şu anda
Şu ucundan bu ucuna biz üç videoda anca gittik. <laughs> Dolanmaya kalksam beş altı on beş yirmi video falan sürecek.
ve on beşe çok fena ya. Şu an haritanın en ucundayız. Ve Detroit'e gideceğiz Sezer abiyle beraber. Yani harita çok büyük. Zaten bu Crew biri de sevmemizin nedeni oydu. Hani gezmekte.
Aynen öyle.
Bu arada bende Audi R S beş iki bin on sekiz kasa var. Yeni kasa. Sezer abi'de de Alfa Romeo.
Forza'da olmayan.
Aynen Forza'da yok. Sezer abi'de de Alfa Romeo Giulia var.
Bende de Forza'da olan Alfa Romeo Giulia var. Ya.
Ama galiba bu body kiti yok Forza'da.
Bilmiyorum, bakarız. Kapıştırırız.
Bakarız girince. Aynen. E bu oyunda çok sevdiğimiz bir detay var. <laughs> Sezer abi bastı. Yani benim aşık olduğum bir detay bu.
Alican
Marş basıyor. Basmıyor mu?
galiba benim şey akü.
Durduralım mı? <laughs>
Ha. Oh.
Ya. İlk oyuna girdiğimde bu egzoz patlamalarından korktum bir ara. Çat yapıyor be. <laughs> Ya oyun çok fena. Hani burada genellikle gezeceğiz. Hani gezme oyunu aynen.
Gezme oyunu ya.
Yani hadi gidelim. Öyle ne yapıyorsun la? Aha.
<laughs> Nazar nazar. <laughs>
Zaten daha önceki videolarda da bahsetmiştik Sezer abiyle beraber. Crew bir'de biz çok geziyorduk. Yani ne kadar bağlanması zor olsa da
Birbirimizi bulunca kaybetmemek için beş saat falan oyundan çıkmıyorduk işte.
maalesef.
Bağlanma sorunu vardı orada. Aynı lobiye atmıyordu seni.
Gru- gruba giremiyordun ya. İmkanı yoktu yani. Allah'tan bu oyunda yokmuş.
Ya ben ilk defa oynuyorum oyunu. Çok fazla da araba çeşidi yok şu anda hesapta. Ama yeni kasa R S beşi görünce direkt dedim bunu alacağım ben.
Bunu alacağım.
Yalnız çatara patara ha.
Patara patara bizden sorulur.
Oyunda bir şey daha var bak. Düz yola gelince göstereceğim.
Evet.
Hoppa.
Senden önce ben basayım da gör.
Ya hayır.
<laughs> Basayım mı lan? Ha?
Basayım, basayım ha. Lan. Görmedim o virajı. Araba dönmüyor gibi hissettirmiyor mu? Şöyle içinden de kullanayım ama ben içinden kullanmayı bu oyunda hiç sevmedim. Lan geçemedim. Ha. Direksiyon dönmüyor arkadaş. Böyle bir şey yok oyunda yani. Sezer abi.
Deneyim, deneyim dedim.
Ne yaptın?
Deneyim dedim, bir direksiyon nasıl dönüyor diye daha taşa gitti bak.
Çok fena ya. Oğlum ne yaptın da sen? Ana.
Ne oldu?
Bir anda böyle üç yüze bastın gibi gözüktü. Arada fark açılıverdi.
Kardeşim bu araba da Giulia yani.
Bu da R S beş yani.
O zaman tozumu yutmaya devam et.
<laughs> Sesi çok güzel ya. Ya oyunda sadece araba yok. Motosiklet var. Ee, botlar var. Ama yarış botları mı oluyor Sezer abi bunlar?
Aynen aynen, yarış botu.
Yani o pek hoşuma gitmedi. Bir de uçaklar var. Gösteri uçakları. Biz pek beceremedik <laughs> uçak sürmeyi.
Olmuyor. Biz, biz bize göre değil.
Kim o öttüren?
Sen gösterdin mi?
Yok. Sen bas. Yardır. Ona
Hazır mısın?
hazırım. <laughs>
Adam ışınlanmayı buldu. Nos var burada, nos.
Abi N O S ya. Yani Need for Speed'den beri alışık olduğumuz. Bilmiyorum, bu oyundaki modifiye tarzı daha çok hoşuma gitti benim. Özellikle Forza'daki gibi her aracın aynı motor sesine sahip olmaması. Yani bu oyunda
Oğlum benim araba üç yüz yirmi altı bastı lan biraz önce.
sen bayağı gidiyorsun ya.
Oğlum benim araba akıyor ya. Bırakın diyor beni, akıyor ya.
Heh.
Beni bir sal diyor ya.
Benimki stok galiba. Hiç account'ta açılmamış modifiyeler.
Ben biraz psikopat oynadığım için arabalarda.
Tabii sen oynamışsındır.
Bu da full galiba.
Senin araba yüklü.
Benim araba yüklü kardeş.
Neredesin lan? Ha geliyor valla. Bas bas.
Ya kardeş sen ne yapacaksın? Sen bas ya.
Bak. Default'ta şey nitro tuşu ne? Ben tuşları değiştirdim gene.
Ne?
Normaldeki tuş, nitro tuşu ne?
Sol shift.
Ha. Az önce yanlışlıkla şeyi kaldırmışım ya. Motorda ön kaldıramadım da.
<laughs>
Dedim onu düzelteyim bir. <laughs> Çat çat diyor. Lan!
Ha parça ötüyor.
Bu araba Baykan zimmetti zimmetti.
Üf.
Bayağı gidiyor. <laughs>
Allah!
Ne oldu orada?
Karşı şeride geçtim yanlışlıkla.
Bir kaza sesi geldi zaten.
Sonra oradan gelen araba bana sen bir koydu.
Çat diye.
Yürü lan. Ha tünel.
Hele seni bekliyoruz. El frenine mi basıyorsun ne yapıyorsun?
Evet.
Evet. Oho.
Peki tünelde bir serseriliğimiz yok mu?
La oğlum bu niye dönmüyor el freni basınca? Oyuna alışamadım ben.
Yürü lan.
Bu dört çeker abi.
Tünelde serseriliğimizi yaptığımıza göre gidebiliriz.
Ya Forza'da bir de şey kıskanıyorum. Sezer abi boş vites alıyor. Hiç şey, <laughs> gaz veriyor oradan tünelde falan. Bizde öyle bir şey yoktu. Burada var. Aha bir şey oldu gene. Sen iyice trafik katili oldun.
Oğlum soldan dönecektik lan.
Öyle, yo. Öyle miydi?
Öyleydi tabi.
İleride gösteriyordu, dur dönersin.
Gel lan yiyorsa.
Kapşın.
Emin misin?
Yok. Of.
Aman aman.
Aman aman dostlar.
Ama bir şey diyeyim, bu oyunda ben motor kullanmayı araba kullanmaktan daha fazla sevdim.
<laughs> Aynen.
Ya çok eğlenceli. Acaba bütün yarışlara...
Allah.
Allah. Elimi çektim bir klavyeden. Bütün yarışlara acaba motorla katılabiliyor musun? Yoksa ayrı mı motor?
Sezon yarışlarına sadece katılabiliyorsun.
Aa, o kötü olmuş. Geliyor mu lan? Lan yavaş lan.
<laughs> Lan oğlum karşı şeritten araba bana bir koydu.
<laughs>
Bir de fren yapıyor ya gavat. Pardon gavat dedim ama.
Kavat, Kavastro.
<laughs> Gavattır o gavat. Gavat dememiştir o.
Neresiymiş burası? Stockbridge, Wolfstown. Kurda köpeğe yem alacağız. Yürü yürü. Lan haritada bir sürü şey var, hayvan var.
Ay buna bakacağım diye vurdum.
Bak ya. Aha ayı. Lan Çağrı.
Çağrı ne yapıyorsun lan?
Arabaya kerkiniyordur. Yalnız fena basıyorsun ya. Oy.
Ben insan değilim sanırım.
Adam dört yüz metre açtı ya. Ne oldu?
Aha radara girdik. Aha radara girdik. Şimdi sıçtım ağzına.
Radar mıydın sen? Kaç kaç.
Ey.
Hey.
Şimdi sıçtım ağzına.
Eh, yakalarsan. Bas bas. Allah o ne lan?
Ne oldu lan? He? Hırrım.
Piş. Veririm. Ha? Bu nasıl geliyor?
<laughs>
Ha? Aa, burayı hatırladım. Lan tampon yapma. Yalnız gaza basışını duyuyorum ya burada.
O da basıyor bak. <laughs>
<laughs>
Farların gözüküyor lan. <laughs> Bana hız veriyor ne yap? Şu an motor gitti benim. Ses gelmiyor. <laughs> Motordan ses gelmiyor.
Motor patlayacak.
Gel gel bir daha.
Dur yavaştan geleyim de ha.
Heh. Bas nitre.
Kaç oldun lan?
Lan lan lan. Lan.
üç yüzü gösteri gördün değil mi?
üç yüz yirmiden sonra motor sesi kesiliyor.
<laughs>
R S beş zorbalığa uğradı. Oğlum. Baba nasıl gidiyor? Kurban oldum şu düz yollar Forza'da olsa ya be.
Ne?
Şu düz yollar diyorum Forza'da olsa ya.
Değil mi?
Ne oldu lan?
Bir otoban var, bitti gitti işte.
Aa.
Alican'a ne yaptım ben ya?
Lan araba çizik halinde zaten. Ne oluyor oğlum? Çatır çutur sesler geliyor lan.
<laughs> Lan!
Yalnız tampon yapmak acayip güzel. Ha gördüm. Sağ tarafta bak. E, waypoint yedi kilometre diyor. Bizde niye? Çarptı mı la?
Oturup bakışı ölçüyor.
Ha. Allah. Yardır.
<laughs>
<laughs>
Adam üç yüz basıyor ya. Stok arabaya.
Arabanın stok motorla yapamayacağı şeyi yaptırıyoruz şu an. Lan. Ters yöne mi gidiyorsun yoksa? Ha burası. Lan lan lan.
Bence. Sağ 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 sağ. Dön döndüm.
Kanki arkaya bakıyordum valla.
<laughs> Ben döndüm, ben döndüm.
Yalnız Crew birde şey yapıyorduk. Parçaya farmlıyorduk. Onu yapıyoruz mu hala?
Ne? Aynen yapılabiliyor. Bir arabanın iki yüz seksenlik parçalar tak mesela, gir yarışa hep iki yüz seksen parça düşüyor.
He.
Ben öyle yapıyorum yani. Bir tane de kısa yarış buluyorum.
Çok uğraştırmaz mı o ya?
Yo, bir kere yapıyorsun bitiyor ya.
Peki parçalar şey mi? Tek tek mi? Bütün arabalar geçerli mi?
Street'se street'e. Drift'se drift'e öyle gidiyor.
Ha, ben bayağı unutmuşum çok. Allah.
Allah'ım ya Rabbim, bu çocuk beni öldürecek ya.
<laughs>
He git git oradan, dereden geçersin aşağıdan gel.
Dereden aşağı. Sen demedin mi her yerden geçiliyor diye.
He geçiliyor işte. Arkadaş ömrüm Alican'ı beklemekle geçiyor ya.
Ar modifiyeli arabayı almışsın orada. Bizde yok bir şey. Hilmi abinin.
Ya kardeş al ya, al ya, al ya.
Hilmi abi paraları sıfırlayayım mı abi?
Sol.
Hı hı. Ah be. Yine geliyor köpek balığı. <laughs>
Üf. Yalnız trafiğin artması peki.
Şu an şehir içine yaklaştık ya.
Aynen.
O açıdan gerçekçi ya. Bak otobanda hiç yoktu kimse. Niye? Çünkü şehirler arası yasak artık. Karantina var. Allah. Geçmedi lan. Yalnız Sezer abi bu haritada eleyiciyi düşünsene.
Üf.
<laughs>
Millet birbirini bulana kadar beş gün geçer.
İşte çabuk küçülecek her şey.
Hele hele.
Lastikleri biraz yaktık.
Nereye gidiyorsun lan?
Fren kontrolümü yapıyor ne bileyim. Devam ediyordum. Sana çarpacaktım.
Vay koçum.
Biz nerelere geldik?
Hocam nerelere geldik biz böyle?
Boom.
Çok güzel geçtin oradan.
Aynen. Hocam buradan sola gireceğiz.
Oo. <laughs> Ne bak ya. Lan oğlum.
<laughs>
Eyvah, dur dur karakol. Lan oğlum karakol. Polisler alacak şimdi içeri bizi.
Oo karakol amirim. <laughs> Amirim karakolu.
Amirim. Aha kırk level ol, kırk bir level oldum. iki level atladım. Gel çekelim biz de.
Amirim siz yetkili bir abiye benziyorsunuz. <laughs> Aha vurdum.
Oldu lan. Polis arabası mı?
Ee, ötüyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Gel geri geri. Ha. Evet.
Yalnız şey geri geri gelirken bile bir noktada otomatik fren yapıyor.
Heh. Aynen.
Yani o konuda değişikmiş.
Salmıyor aşağı. Evet.
Evet arkadaşlar. Bir kontente daha başladık Sezer abiyle beraber. Beğenirseniz daha çok video çekeceğiz. Beğenmezsek biz kendimiz gezeceğiz.
Evet.
Sezer abi de dedi zaten.
Aynen öyle.
Biz gezmeye devam ederiz yani.
Aynen.
Hoşumuza gitti bayağı bir.
Fena ya.
Evet. Teşekkür ederim Sezer abi eşlik ettiğin için.
Afiyet olsun canım.
Hadi hepimize, hepimize.
<laughs>
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.